Paramı şey satsam, pick-up'ı satsam al sana vereyim ya. Pick-up senin kestiğin cezanı karşılığını etmiyor zaten diyor.
Daha biz altı tane yapılacak duruma gelmedik ki.
Uyguladığı baskı henüz Sivas'a gelmediğine inandığım için söyleyeceklerimi, soracaklarımı sizin aracılığınızla Sivas kamuoyuyla paylaşacağıma inanıyorum. Ve üzülerek söylüyorum, Sayın Başbakan kelimenin tam anlamıyla bir ruhsal çöküntü yaşıyor arkadaşlar. Mısır'da öldürülen Esma'ya babasının yazdığı mektubun okunduğu bir televizyon programında hep beraber izledik. Ben de gerçekten merak ederek nefesimi tutarak izledim. Sayın Başbakan mendilini çıkardı, hüngür hüngür ağlıyor. Elbette Mısır'da, Suriye'de günahsız öldürülen her insan için, Müslüman olsun ya da olmasın, kim olursa olsun, her insan için hepimizin üzülmesi gerekiyor. Hepimizin telin etmesi gerekiyor. Ama Sayın Başbakan'ı hüngür hüngür ağlatan şey neydi diye canlı yayında basındaki arkadaşımız soruyor, gazeteci. Niye bu kadar etkilendiniz diyor. Sayın Başbakan diyor ki, belki dinleyenleriniz oldu. Bu mektubu dinlerken kızım aklıma geldi diyor. Bir gün kızım kapımızın önüne bir, bir not yazmıştı. Baba, yüzünü göremiyorum aylardır. Bir günde bizi ayır dedi diyor. Biz ah neler çektik. Gecemizi gündüzümüze kattık. Yani çoluğumuzu çocuğumuzu, ailemizi bu uğurda feda ettik. Günlük yaşamımızı feda ettik. Tıpkı Esma'nın babası İhvan yöneticisi gibi sanki bir örgütte, tıpkı bu İhvan'ın yöneticisi gibi bir e, meşru düzeni devirmek adına bir gizli örgütün üyesi gibi aylarca günlerce çalışmış ve evine gitmemiş bir başbakan gibi bir söylemde bulundu. Ve bunu izlerken gerçekten Sayın Başbakan'ın hali hakkında endişe duydum bir milletvekili olarak. Ya bu benzetmenin neresi uyuyordu? Ne Esma'nın durumu Başbakan'ın kızı Sümeyye ile çakışıyordu. Çok şükür Başbakan'ın kızı, oğulları bir elleri yağda bir elleri balda, babasının uçağında, özel uçağında. Basında yazılan haberlere göre elli küsür milyar lira danışmanlık ücreti alıyor. Kardeşleri gemiciklerinin birini alıp birini satıyorlar. E şimdi Esma ile Sümeyye'nin arasında bir bağlantıyı ben kuramadım. Başbakan nasıl kurdu bilmiyorum. Esma'nın babası İhvan yöneticisiyle Başbakan kendi arasında bir paralellik nasıl kurdu onu da bilmiyorum. Yani benim bildiğim Sayın Tayyip Erdoğan İstanbul'da il başkanıydı. Arkasından İstanbul Belediye Başkanı oldu. Arkasından da Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı oldu. Yani Tayyip Bey orada dinlerken sanki Tayyip Bey Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk İsmet Paşa için söylenir ya, aylarca günlerce evde çizmemizi çıkarmadık, cepheden cepheye koştuk derler ya. Sanki Tayyip Bey'i dinleyen Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nde eve gelmemiş, çoluğunu çocuğunu ihmal etmiş bir istiklal gazisi konuşuyormuş gibi bir edayla karşı karşıyayım. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Siyaseten söylemiyorum arkadaşlar. Bir milletvekili olarak söylüyorum. Türkiye önümüzde çok sıkıntılı süreç bekliyor.
Bu ülkenin başbakanı adeta toplumu geriyor. Meydanlardakilere senin yüzde ellin benim yüzde ellim diyerek toplumu gerersek, korkum o ki söylemeye dilim varmıyor ama yakın komşularımızda İslam coğrafyasında yaşanan iç kargaşa Türkiye'de yaşanabilir. Peki Sayın Başbakan böyle de, Sayın Milli Savunma Bakanımız da çok şükür Sivas'tan Milli Savunma Bakanlığı'nı yürütmeye çalışıyor. Buradan aracınızda soruyorum. Sayın Milli Savunma Bakanımız, Gölova'ya, Koyulhisar'a gitmişsin, kavun karpuz festivallerine gidiyorsun. Çok da memnun oluyorum. Demek ki yeterince zamanın var, bunlara zaman ayırıyorsun. Ama Sayın Milli Savunma Bakanımız asli işi bu ülkenin milli savunması. Buradan Sayın Bakan'a sormak istiyorum. Medyada bir kere yer aldı, bir daha yer almadı. Lübnan'da kaçırılan iki Türk pilotunun akıbeti ne oldu Sayın Bakan? Senin asli görevin bu. Bu kaçırılan iki Türk pilotunun durumu nedir şu anda? Kimin elinde? Ve bu konuda Milli Savunma Bakanı olarak, hükümet olarak ne yapıyorsun kardeşim? Hatay-Suriye sınırı adeta yol geçen anına döndü. Televizyonlarda izlediğim zaman ben utanıyorum bundan. Haberlerde veriyor. iki yüz atlı, iki yüz elli araçlık, üç bin kişilik adeta bir düzenli ordu gibi, adı kaçakçı deniliyor. Suriye'den Hatay'a giriyorlar, askerle çarpışıyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri bir şey yapamıyor. Ve Sayın Bakan'a sorduğumda diyor ki geçmişte bir hata yaptık. Uludere'de kaçakçıları P K K'lı sandık, vurduk. Şimdi bunlar diyor kaçakçı değil mi kestiremedik. Ya Uludere'de gerçekten sadece kaçakçılık yapan ve yaşları on dört on beşin üstünde olmayan otuz dört insanımız savaş uçakları Başbakanın talimatıyla gitti, bombaladık. otuz dört yurttaşımız orada öldü. Ama üç bin kişilik bir adeta düzenli ordu ikidir sınırlarımıza hücum ediyor. Milli Savunma Bakanı'ndan gık çıkmıyor. Ve yine Sayın Milli Savunma Bakanı'na sormak istiyorum. Vicdanen rahat mı? Ben rahatsızım. Bir tarafta otuz yıl boyunca Türkiye'yi kan gölüne çevirmiş P K K terör örgütünün elebaşı var. Hükümette pazarlık masasında. Türkiye acaba nasıl bölerizin pazarlığı yapılıyor? Adına da sözüm ona barış süreci diyorlar. APO'ya af çıkarılmaya çalışılıyor. Siyasi bir lider vasfına konul büründürüldü iktidar tarafından. Ama bir taraftan da Sayın Milli Savunma Bakanı ile beraber görev yapan, otuz yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmış bir eski Genelkurmay Başkanı müebbet hapse mahkum edildi. Bu ne dine, ne inanca, ne demokrasiye, ne ahlaka sığmaz bu karar. Sayın Milli Savunma Bakanı bu karar hakkında ne düşünüyor? Acaba bu karardan bir vicdani rahatsızlık duyuyor mu? Bu soruları Sayın Bakan'ın cevaplaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, çok fazla sabrınızı tüketmeden ve konuşmamın başında da söylediğim gibi şu inancımı yenileyerek